Tekstil sektörünün son 15 yılda geçirdiği değişimlerle giysi fiyatları azalırken ömürleri kısaldı. Bu trende fast fashion yani hızlı moda akımı adı verildi. Bu akımla moda endüstrisi dünyayı en çok kirleten 3 endüstriden biri oldu. Hızlı modayla düşük kaliteli, kullanım süresi sınırlı ürünler çok daha fazla satılmaya başlandı. Avrupa'nın bazı ülkelerinde insanlar ihtiyaçlarından %60 fazla tekstil ürünü satın alıyor. Bunun çevresel bedelleri tahminlerin de ötesinde. Moda endüstrisi dünyadaki karbon emisyonunun %10'undan sorumlu. Kalitesi düşük tekstil ürünleri bu hızla üretilmeye devam ederse yol açtığı sera gazı emisyonu 2030 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin neden olduğu miktara eşit olacak. Tekstil tüketiminin merkezi ABD ve Avrupa, ancak üretiminin merkezi Afrika ve Asya'daki ucuz iş gücünün bulunduğu ülkeler. Örneğin pamuk Afrika'da üretiliyor, Çin'de giysi haline getiriliyor, Avrupa'da ise tüketiliyor. Yani üreterek kirliliğe büyük oranda maruz kalan ülkeler, tüketen ülkeler değil. Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa tekstil atıklarının da merkezi. ABD'de yıllık kişi başına düşen tekstil atığı miktarı tam 37 kilogram. Avrupa'da ise 11 kilogram. Tekstil ürünlerinin dünyadaki çöplüklerdeki oranı %5 civarında. Atık miktarı çok fazla olsa da tekstil ürünlerini geri dönüştürme oranı %1'den az. Bunun bir nedeni de pamuk. Birçok ülke için önemli bir ekonomik gelir kaynağı olan pamuk, tekstil için de çok değerli. Ancak pamuğun üretimi hiç temiz değil. Sadece tek bir pamuklu tişört üretmek için 11 ton su harcanıyor. Hızlı modanın zararlı bir başka boyutu da insan sağlığına yönelik. Giysi üretiminde 2400'den fazla kimyasal madde kullanılıyor. Bu kimyasal maddelerin %30'u sağlık açısından riskli. Kimyasal zararın önüne küresel eko etiket ağı ile geçilmeye çalışılıyor. Kar amacı gütmeyen uluslararası platform Küresel Eko Etiket Ağı'nın 60 ülkeyi kapsayan 34 üyesi bulunuyor. Türkiye bu ağa 2018 yılından beri üye. Küresel firmaların bu konudaki yaptırımlarıyla ihracat yapan tekstil firmaları ciddi oranda zararlı kimyasalları ürünlerinden çıkardı. Ancak sadece ihracatla çalışan firmalar yeterli değil. İç piyasa üreticileriyle tüketicilerin de bilinçlenmesi gerekiyor.